ويولهم من يتولى ويعذبهم عذابا أليما في الدنيا
üç yüz yirmi altıncı soru. Ankarada doğdum, büyüdüm. Şu anda Sivas'ta dört yıllık üniversite okuyorum. Bir haftalığına Ankara'da tatile gideceğim. Ankara'ya tatile gideceğim. Benim vatanı aslim neresidir? Bu sorunun temelinde arkadaşlar çok ciddi, çok önemli mevzu var. Teferruatı, teferruatıyla bilinmesi gereken bir şey. Karmaşıktır. Şimdi üç çeşit vatan var. Üç çeşit vatan var. Vatanı asli, vatanı ikamet, vatanı sükna. Vatanı asli, vatanı ikamet, vatanı sükna. Vatanı asli ve vatanı ikamede, vatanı asli ve vatanı ikamette namazlarımızı tam kılıyoruz. Sefer ahkamı tatbik edilmiyor. Mukim hareket ediyoruz. Vatanı süknada sefer ahkamı uyguluyoruz. Vatan asli kişinin soruları okudu, yani aşağıda izahları okudukça daha anlaşılacak. Şimdi yüzeysel olarak söylüyorum. Vatan asli kişinin doğduğu, büyüdüğü, temel olarak hayatını sürdürmeye niyet ettiği, ben ömrümün, ben ömrümün sonuna kadar burada yaşarım Allah'ın izniyle dediği yer vatanı aslidir. Ben Allah'ın izniyle ömrümün sonuna kadar burada yaşarım dediğin yer nedir? Vatanı aslidir. Vatanı ikamet, kişi on beş gün ve fazlasına konaklamaya niyet ettiği yerdir. Buradan kalktınız, bir beldeye gittiniz. Gittiğiniz beldede asgari on beş gün kalacaksınız. on beş gün geceleyeceksiniz orada. O zaman orası nedir? Vatanı ikamettir. Gene mukim sayılırsınız. Sefer ahkamı tatbik edilmez. İkamete göre hareket edilir. Vatanı sükna on beş günden az kalacağı yer. Kişinin on beş günden az kalacağı yerdir. Tamam mıyız? Üç çeşit vatan var. Vatanı asli, vatanı ikamet, vatanı sükna. Vatanı asli ve vatanı ikamette sefer ahkamı tatbik etmiyoruz. Mukim hareket ediyoruz. Vatanı süknada sefer ahkamı tatbik ediyoruz. Şimdi bu arkadaşın sorusuna bakalım önce. Ankarada doğdum, büyüdüm. Yani ne demek? Vatan aslisi bu arkadaşın neresi? Ankara. Şu anda Sivas'taymış. Peki şimdi, şimdi, şimdi Sivas'a gitmiş. Acaba Ankara'nın vatanı asliliği bozuldu, Sivas mı vatanı asli oldu, Sivas vatanı ikamet mi oldu, Sivas vatanı sükna mı oldu değil mi?
Şimdi Ankara vatanı asliydi. Orada doğmuş, büyümüş, tamam. Burası vatanı asliydi. Sonra nereye gitmiş bu arkadaş? Sivas'a gitmiş. Sivas'a gittiği için şimdi acaba duruma bakacağız. Bunun vatanı asliliği iptal oldu mu? Burası vatanı asli oldu mu? Ya da vatanı ikamet oldu mu? Ya da vatanı sükna mıdır? Ona bakacağız. Özelliğe göre, arkadaşın niyetine göre. Ondan sonra hüküm söyleyeceğiz. Şu anda Sivas'ta dört yıllık üniversite okuyorum. Ha, demek ki bu niye gitmiş oraya? Okumaya gitmiş. Kalkıp da ben Sivas'a yerleşiyorum, benim Ankara ile işim bitti, ben bundan sonra Sivaslıyım dememiş bu çocuk. Yani ben Sivas'ta bir müddet duracağım, işimi gücümü halledeceğim, eğitimimi alacağım, eğitim bittikten sonra ben tekrar Ankara'ya dönerim. O zaman demek ki Sivas vatanı asli bu çocuk için değil. Ne kadar kalmaya niyet etti? Dört yıllık kalmaya niyet etmedi aslında. Dört yıl boyunca oralarda oyalanacak ama gider bir ay kalır döner, iki ay kalır döner, değil mi? Şimdi burada çok ciddi bir mevzu var. Burada çok ciddi bir mevzu var. Bu çocuk için Sivas vatanı asli değil. on beş, bu durumda iki seçenek var. on beş gün ve fazlasının niyeti derse ne olacak? Ne olacak? Vatanı ikamet olacak. O zaman mukim olacak. on beş günden aza niyet ederse söyleyin, vatanı sükna olacak. O zaman seferi olacak. Bunu anladınız mı? Mesela kendi başımdan geçen olayı da anlatacağım. Önce bunu söyleyeyim. Şimdi bu çocuk Ankara'dan çıktı. Gitti Sivas'a. Sivas'ta okula kaydoldu. İşte okula kaydolacağım, bir ev bulurum, yerleşirim. Bir ay sonra bir Ankara'ya bir gezmeye izine giderim dedi. Dolayısıyla bu Sivas'a gittiği zaman kaç günlüğüne gitti? Söyleyin. Bir aylığına. O zaman Sivas ne? Vatanı ikamet. Hüküm? Mukim. Tamam. Sonra bir ay sonra kalktı. Ankara'ya geldi. Ankara'da üç beş gün durdu. Tekrar nereye gidecek? Sivas'a gidecek. Dedi ki ben Sivas'ta bir ay dururum. Tekrar ondan sonra bir daha Ankara'ya dönerim dedi. Geldi Sivas'a. Ne kadar duracak Sivas'ta? Sivas şimdi ne? Vatanı ikamet. Namazları ne yapacak? Tam kılacak. Mukim. Sonra bir şey oldu. Tekrar kalktı. Ankara'ya gitti. üç beş gün durdu. Sonra Sivas'a gitmesi lazım. Dedi bir haftada şey Sivas'a gitmesi lazım. Dedi bir haftalığına bir Sivas'a gideyim sonra tekrar geri dönerim dedi. Şimdi Sivas'a geldi. Evet.
Vatanı ikame oldu. Şey, vatanı sükna oldu şimdi. Niye? Şimdi artık neye geldi? Bir haftalığına geldi. Şimdi namazları nasıl kılacak? Bak Sivas'ta evi var, tertibatı var. Yani iki hafta önce tam kılıyordu. Şimdi ne kılacak? Seferi kılacak. Bunu anladınız mı arkadaşlar? Buna böyle kişilerin buna çok dikkat etmesi icap eder. Ben kendi başımdan geçeni anlatayım. Emri bil Maruf'a çıktık, çıkmıştık. Ben İstanbulluyum. Ben İstanbulluyum. Bursa'da talebeyim. Bursa benim için ne? Vatanı ikamet. Sonra Emri bil Maruf'a çıkmıştık. İşte köyler geziliyor. Tamam mı? Yani Bursa'nın dışına çıktık. Aradan zaman, orada Efendimiz'in hanım vefat etti. Hacı annemiz vefat etti. Cenaze için döneceğiz. İstanbul'a dönerken Bursa'ya yolumuz, Bursa yolumuzun üzerindeydi. Yani Bursa'dan bir geçilecek sadece. Bursa'dan söyleyin, geçilecek sadece. Bursa'dan medresenin oraya geldik. Namaz vaktiydi, ikindi namazıydı. İşte namaza girdik cami, cami-i şerife. Kimse yoktu. Bana namazı geç kıldır dediler. Bunu anladınız mı? Halbuki ben orada iki saatliğine bulunuyorum. Ben geçtim namazı kıldırdım. Halbuki ben neymişim? Seferiymişim. Ben namazı kıldırdım. Neyse. E şimdi ben her zaman orada namaz kıldıran vatandaşım yani. Bir daha. Ha değil ama orası vatanı, şey vatanı ikametti normal. Normal zamanda vatanı ikametti. Ben Bursa'da okuyordum. Vatanı ikametti. Ama şimdi ne oldu? Vatanı sükna oldu. Geçiyorsun sadece orada. Yani birkaç saatine duracaksın. Namazı kıldırdım, iş oldu, bitti. Aradan zaman geçti. Biz kitaplarda bu bahisleri okurken benim jeton düştü. Aa, şöyle bir şey olmuştu. Artık üç ay mı geçmiş, bir ay mı geçmiş, üç sene mi geçmiş aradan yani aradan zaman geçmiş. Böyle bir şey olmuştu. Ubeydullah Hocama sordum, rahmetli hatırlıyorum Cami-i Şerif'in kapısının önünde. Ubeydullah Hocam içinden çıkılmaz bir mevzu olduğu zaman kitaba bakalım derdi. Artık. <laughs> Yani o yani Ubeydullah Hocam kitaba bakalım diyorsa nedir o? O iş tamam. <laughs> Yani çözemeyecek çünkü yapılacak bir şey yok. Yapılacak bir şey yok. Benim namazım oldu mu? Benim namazım oldu. Kerahatle beraber sahihtir. Ama cemaatin namazı, cemaatin namazı olmadı. E mesuller mi onlar? Onlar mesul değiller. Ama fıkhi olarak onların namazları oldu mu? Söyleyin. Olmadı. Niye? Onlar mukim olmayan, seferi olan bir imama tabi oldular. Üçüncü, dördüncü rekatta seferi bir imama uydular. Yani farz kılarken nafile kılan imama uydular. Namazları olmadı onların. Benim namazım oldu. Onların namazı ne yapmadı? Olmadı. Benim arkadaşlarımın namazı da oldu. Benim durumumda olanların namazı da ne yaptı? Oldu ama mukim olan cemaatin namazı ne yapmadı? Olmadı. Onun için böyle durumda bulunan insanlar çok dikkat edecekler. Anlık iş yani, sen burada yaşıyorsun, hayatın burada geçiyor. Sen hep geçiyorsun, geç namaz kıldır diyorlar, geçiyorsun, kıldırıyorsun. Yani sen işte o Hükümleri bileceksin, burada olacak. Tamam arkadaşım? Şimdi bu arkadaş bir haftalığına Ankara'ya tatile gidecekmiş. Dolayısıyla Ankara'ya gittiği zaman ne olacak? Ankara zaten onun nesi? Vatanı aslisidir. O bir şey ifade etmez. Ankara bir gün, yarım gün hiçbir şey fark etmez. Vatanı nedir? Vatanı aslisidir. Ama tekrar Sivas'a döndüğü zaman, Sivas'a döndüğü zaman ne önemli? Sivas'ta kaç gün kalacak o önemli. on beş gün ve fazlası kalacaksa vatanı ikamet, o zaman mukim. on beş günden azsa vatanı sükna, o zaman seferi. Mesela ben buraya göreve geldim. Ben buraya ne geldim? Göreve geldim. Şimdi burası ne oldu? Ne olacak? Ben burada namazları nasıl kılacağım? Tamam. Ben buraya göreve geldim. Ben şimdi burada nasıl olacak yani? Bayram Hocama sormuştum. Büyük Bayram Hocama sormuştum. Evli misin diye sormuştu. Evlendin mi diye sormuştu. Tamam. Evlendim. Yok, daha evlenmemiştim o sırada. O zaman seferisin demişti. O zaman nesin? Seferisin. O zaman nesin? Seferisin. Yani demin anlattığım gibi bir aydan fazla kalacaksan vatanı ikame, bir aydan az kalacaksan, aksa, kalacaksan vatanı sükna. Ama ne zaman evlendin? O zaman iş ne oldu? Değişti. O zaman vatan asli oldu. Tamam. Şimdi cevap. Asıl vatana dönmekle yolculuk hali sona, sona erer. Yani bu kişi arada seferi zaten. Yani Ankara'dan çıktı, diyelim ki Sivas'ta bir ay kalacak bile olsa Ankara'dan çıktı, Sivas'ın Ankara çıkışı, Sivas'ın girişi arasında ne? Söyleyin. Seferi. Ankara'dan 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 Sivas'a kadar ne? Seferi. Sivas'tan Ankara'ya kadar ne? Seferi. Ankara yerleşim biriminden çıkınca sefer başladı. Ankara yerleşim biriminden girişte sefer ne yaptı? Bitti. Bu arada zaten seferi. An, as, asıl vatana dönmekle yolculuk hali sona erer. Orada ikamete niyet edilmesi gerekmez. Yani Ankara'dayken üç gün, beş gün, on beş gün, bir ay diye öyle bir şey bakmıyoruz. Ankara için öyle bir şey yok. Vatanı aslı için öyle bir şey yok. Ama diğerleri için var. İkamet vatanı böyle değildir. Vatan ikame böyle değil. Orada en az on beş gün oturmaya niyet edilmesi gerekir. on beş günden azsa, on beş günden azsa o zaman vatanı sükna olur. Vatanı asli bir insanın doğup büyüdüğü veya evlenip içinde yaşamak istediği veya içinde barınmayı kastedip başka bir yere yerleşmek için gitmek istemediği yerdir. Orada doğdun, büyüdün. Senin memleketin orası. Ya da evlendin, yerleştin oraya. Ya da ya da dedin ki ben ömrümün sonuna kadar buradayım dedin.
Burası nedir? Vatanı aslidir. Bir daha okuyorum. Vatanı asli bir insanın doğup büyüdüğü veya evlenip içinde yaşamak istediği veya içinde barınmayı kastedip başka bir yere, barınmak yani yerleşmek, içinde yaşamayı kastedip başka bir yere yerleşmek için gitmek istemediği yerdir. Vatanı ikamet, mesela müşkil mevzu, şimdi bir kimse kalksa, diyelim ki Vanlısın sen, Van'dan gel, kalktın geldin İzmir'e çalışmaya. Beş sene İzmir'de çalışacaksın, sonra biraz para biriktireceksin, ne yapacaksın? Van'a geri döneceksin, tamam mı? Burada da evlenip barklanmadın. Beş sene burada nesin? Seferisin. Şey, yani, yani seferdesin sonuçta. on beş günden fazla niyet ettiğin zaman vatanı ikamet olur. Ama hep böyle hesap kitap yapmak zorundasın. Hep böyle hesap kitap yapmak zorundasın. Ama evlilik işi değiştiriyor. Vatanı ikamet, bir daha okuyalım baştan. Vatanı asli bir insanın doğup büyüdüğü veya evlenip içinde yaşamak istediği veya içinde barınmayı kastedip başka bir yere yerleşmek için gitmek istemediği yerdir. Vatanı ikamet, bu vatan asliydi. Vatanı ikamet, bir kimsenin böyle doğduğu, evlendiği, içinde yerleşmeye karar verdiği yer olmayıp, yalnız içinde en az on beş gün kalmak istediği yerdir. Yeter ki o yer oturmaya uygun bir yer olsun. Dağın başına gittim, ben burada on beş gün kalacağım dedin. Onun dağın başı yerleşim birimi değil burası yani. Vatanı sükna, bu da üçüncüsü. Burada sefer hükümleri cari. Bir misafir için on beş günden az oturmak istediği yerdir. Kalktın bir yere, bir hafta tatile gittin, o vatanı süknadır. Buna itibar edilmez. Bununla ne vatanı asli ne de vatanı ikamet de değişmez. Burada yolculuk hükümleri uygulanır. Asıl vatan ikamet vatanı ile değil, kendi misliyle bozulur. Yani diyelim ki Ankara'daydı bu kişi, Sivas'a gitti, efendim Sivas'a gitti, ondan sonra Sivas'ta bir ay kalmayı niyet etti. Ankara'nın vatanı asliliğinde bir değişiklik olur mu? Olmaz. Ama bu kişi Ankara'da yaşıyordu. Dedi ki ben ömrümün sonuna kadar Allah'ın izniyle Ankara'da yaşarım. Başka bir tarafa gitmeye niyetim yok. Sonra bir şey oldu, esti, püstü, kalktı, Mersin'e gitti. Dedi ki yok dedi, Ankara'da işim bitti. Ben bundan sonra nerede yaşayacağım ömrümün sonuna kadar? Mersin'de yaşayacağım. Artık vatan asli neresi? Mersin. Ankara'nın bir şeyi kaldı mı? Bitti. Vatan asli, vatan asli ile beraber ne oldu? Bozuldu. Asıl vatan, ikamet vatanı ile değil, kendi misliyle bozulur. Şöyle ki, bir kimse içinde doğup büyüdüğü veya evlendiği yeri terk edip başka bir beldeye yerleşse, artık önceki vatanı asıl olmaktan çıkar. Sonradan orada on beş gün oturmaya niyet etmedikçe, on beş gün niyet ederse vatanı ikamet olacak. on beş gün oturmaya niyet etmedikçe farz namazlarını dörder rekat kılması gerekmez. Kılmay- kılmayacak, gerekmez değil, kılmayacak. Dört rekat ne yapmayacak? Kılmayacak, iki kalacak.
Fakat asıl vatanından geçici olarak çıkıp başka bir yere ikamet vatanı edindikten sonra asıl vatanına, vatanına dönse, niyete muhtaç olmaksızın mukim olur, namazlarını tam olarak kılması gerekir. Buraya kadar tekrar etmemi istediğiniz bir şey var mı? Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamam. Soruyu soran kardeşimizin durumu da böyledir. Çünkü Sivas'ta üniversite bitinceye kadar kalmak niyetinde olduğu anlaşılıyor. Eğer hayır ben ömrümün son, tamamını burada geçirmek niyetindeyim diyorsa, ha o zaman iş değişir. Yok kardeş benim Ankara'yla işim bitti, ben bundan sonra Sivaslıyım diyorsa o zaman asıl vatanı Sivas olur deriz. Ama böyle bir durum yok. İkamet vatanı, vatanı ikamet, asıl vatanla ve diğer bir ikamet vatanı ile ve sırf yola çıkmakla bozulur. Yani ikamet vatanından çıktın, başka bir vatan ikamete gittin. Önceki ikamet vatanı, ikam, vatan ikamet olmaktan ne yaptı? Çıktı. Veya sefere çıktın. Sefere çıkmakla beraber ne oldu vatan ikametliği? Bitti. Mesela nasıl misal verelim? Diyelim ki bu kişi Sivas'taydı. Sivas neydi bu kişi için? Bahsi geçen kişi için vatanı ikamet idi. Sonra arkadaşlarıyla beraber dediler ki hadi ne yapalım? Kayseri'ye gidelim dediler. Çıktılar Sivas'tan, Kayseri'ye gidecekler. Kayseri'ye giderken mesela Sivas'tan çıktılar, biraz gittiler, yahu dediler eşya unuttuk, geri döndüler Sivas'a. O sırada namaz vakti geldi. Nasıl kılacaklar? Seferi kılacaklar. Niye? Çünkü Kayseri'ye çıkmakla beraber buranın vatan asli, vatanı ikametliği ne yaptı? Bitti. Sefere çıkmakla beraber buranın vatanı ikametliği ne yaptı? Bitti. Ta ki bir daha dönüşte on beş güne niyet etmediğim müddetçe. Mesela benim de başımdan geçen olayı anlattım ya. Çık git. Değil mi? Çıkmakla beraber vatan ikametlik ne yaptı? Sefere çıkmakla beraber vatan ikametlik ne yaptı? Bitti. İşte bu anlık mevzu, tamam mı? İnsan o sırada aklında olmazsa hata eder. Vatan ikamet, vatan asli ile veya bir diğer bir vatan ikame ile ve sırf yola çıkmakla bozulur. Yoldan maksat sefer. Ar- <laughs> bir dakika. Sırf yola çıkmakla bozulur, sefer değil. Aralarında sefer mesafesi bulunması şart değildir. Söz gelimi. Bir kimse yolculuğu sırasında bir beldede bir ay kalmaya niyet edip bu kadar durduktan sonra tekrar yola çıksa veya diğer bir beldeye gidip orada en az on beş gün oturmaya niyet etse artık evvelki belde ikamet vatanı olmaktan çıkmış olur. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki buradan Manisa'yı düşünün. Buradan Manisa'yı düşünün. Sefer mesafesi değil. Ben diyelim ki İstanbulluyum. İzmir'e geldim. İzmir'de bir ay kalacağım. İzmir ne oldu şimdi? Canlı. Arkadaşlar mevzu böyle hani uzun olunca bir de ağır mevzu olunca dikkatin böyle devamlı tutmak zorlaşır. Dikkat edin kendinize. Dikkat gevşer. Şimdi ben İstanbulluyum. İzmir'e geldim. İzmir'de bir ay kalacağım. İzmir ne oldu benim için? Vatanı ikamet oldu. Ben namazlarımı nasıl kılacağım? Tam kılacağım. Sefer ahkamı tatbik etmeyeceğim. İkamet hükümleri tatbik edeceğim. Sonra biz karar verdik. Dedik ki bir Manisa'ya gidelim, gelelim.
Manisa'ya gittik. Manisa'ya çıkmakla beraber, dikkat et, dikkat edin püf noktaya. Manisa'ya çıkmakla beraber buranın vatanı ikametliği bozulmaz. Mutlak olarak söylüyorum. Genel manada söylüyorum. Ama gece Manisa'da kalacağız. Gidelim, gece Manisa'da kalalım, dönelim. O zaman çıktık mı ne olur? Bozulur. Ama Manisa'ya gideceğiz, yarım saat duracağız, geri döneceğiz. O zaman buranın vatanı ikametliği ne yapmaz? Kapıdan çıktın diye ne yapmaz? Bozulmaz. Ama gece Manisa'da kalacağız. O zaman çıktın mı İzmir'den? Söyleyin. Buranın vatanı ikametliği bitti. Anladınız mı arkadaşlar? Mesela hacılar için bu var. Hacılar şimdi seferi olur mu? Şeyde mukim olur mu? Şeyde, ne onun ismi? Harem-i Şerif'te. Hacılar. Ama şeye gidecekler, Arafat'a gidecekler. Mine'ye gidecekler. Orada geceleyecekler. Şehirden ne yapacaklar? Çıkacaklar. Şehirden çıkıp bak. Mesela şimdi biz Umre'ye gittiğimiz zaman ziyaret için çıktık. Yani gidiyoruz, geliyoruz. Ama hacılar ne yapacaklar? Söyleyin. Hacılar geceleyecekler orada, kalacaklar orada. Ha geceli, madem geceleyecekler o zaman demek ki on beş gün Mekke-i Mükerreme'de ne yapmayacaklar? Kalmayacaklar. O zaman mukim ne yapmazlar? Olmazlar. Madem ki mukim olmazlar, Kurban Bayramı'nda kesilen kurban vacip olmaz. Anladınız mı? Bak hükümler ne kadar birbirine bağlı. Vatan-ı ikamet, vatan-ı asli ile veya diğer bir vatan-ı ikame ile ve sırf yola çıkmakla bozulur. Aralarında sefer mesafesi bulunması şart değildir. Söz gelimi bir kimse yolculuğu sırasında bir beldede bir ay kalmaya niyet edip, o zaman vatan-ı ikame oldu. Bu kadar durduktan sonra tekrar yola çıksa veya diğer bir beldeye gidip orada en az on beş gün oturmaya niyet etse, o zaman orası vatan-ı ikame oldu. Artık evvelki belde vatan-ı ikame olmaktan çıkmış olur. Oraya tekrar dönmekle mukim olmaz, ta ki on beş gün niyet etmediği müddetçe. Orada mukim olabilmesi için tekrar en az on beş gün oturmaya niyet etmesi gerekir. Fakat ikamet vatanından ikamet müddeti içinde geçici bir iş için, geçici bir iş, Manisa'ya gidecek gelecek. Geçici bir iş için sefer müddetinden az birkaç saatlik yola gidip dönmekle ikamet vatanı bozulmaz. Anladınız mı arkadaşlar farkı? Git gel bozulmaz. Tamam ama gittin orada kalacaksın veya sefer mesafesini geçeceksin, o zaman bozulur. Vatanından çıkıp en az üç günlük uzaklıkta olan bir köye gitmek isteyen kimse, vatanından çıkıp en az üç günlük uzaklıkta olan bir köye gitmek isteyen, yani sefer mesafesinde olan bir köye gitmek isteyen kimse, daha oraya gitmeden yolda bir beldede on beş gün oturmaya niyet etse, bir görüşe göre burası bir ikamet vatanı olur, vatanı ikamet olur, diğer bir görüşe göre olmaz. Vatanından sefer niyetiyle ayrılıp henüz üç günlük bir mesafe almadan vatanına dönmek istediğinde, isteğinde bulunan bir yolcu, çıktık, buradan kalktık, nereye gideceğiz? Konya'ya gideceğiz. Çıktık yola, Konya'ya gideceğiz ama ondan sonra Manisa'da dönelim dedik, vazgeçtik. doksan kilometre gittik mi? Henüz gitmedik.
Vatanından sefer niyetiyle ayrılıp henüz üç günlük bir mesafe almadan vatanına dönmek istediğinde bulunan bir yolcu, dönüp daha vatanına gitmeden önce geriye dönüşüyle namazlarını tam olarak kılmaya başlar. Yani buradan çıktık Konya'ya gidelim dedik. Ondan sonra Manisa'dan bir şey çıktı, geri dönüyoruz dedik. Geri dönüyoruz dediğimiz anda sefer bitti, namazlar tama döndü. doksan kilometreye geçmiş olsaydık seferiydik, yapacak bir şey yok. Ta İzmir'e dönünceye kadar. Bakın dikkat edin, dikkat edin. Gene bir yanlış anlaşılan mevzu. Buradan çıktık Konya'ya gidiyoruz. Tamam mı? Giderken dönelim veya gittik sonra dönelim fark etmez. Dönüşe geçtik ya. Diyelim ki iki yüz kilometre gittik, dönüşe geçtik. Dönüşe geçince namazlarımızı nasıl kılacağız? Seferi kılacağız. yüz kilometre kaldı nasıl kılacağız? Seferi kılacağız. yetmiş kilometre kaldı nasıl kılacağız? Gene seferi kılacağız. doksan kilometreden aza düşmekle beraber değil. Ne zamana kadar? Ta ki ikamet yerleşim birimine girinceye kadar. Hani doksandan aza düşünce iş değişmeyecek. Ne zaman iş değişecek? Yerleşim birimine girmekle iş değişecek. doksan kilometreye geçtik, geri dönmeye karar verdik, seferiyiz. Ne zamana kadar? Yerleşim birimine girinceye kadar. doksan kilometreyi geçmeden dönmeye karar verdik. Döndüğümüz anda mukimiz bitti. Tamam mıyız? Burası da. Vatanından sefer niyetiyle ayrılıp henüz üç günlük bir mesafe almadan vatanına dönmek istediği, isteğinde bulunan bir yolcu dönüp daha vatanına gitme, dönüp daha vatanına gitmeden önce geriye dönüşüyle namazlarını tam olarak kılmaya başlar. Çünkü böyle bir yolculuğu bozmakla yolculuk bırakılmış olur. Bir misafir içinde oturmak istemediği bir beldede evlenecek olsa, evlendi ama orada yaşamayı düşünmüyor. Bir görüşe göre mukim sayılır, diğer bir görüşe göre mukim sayılmaz. Tercih edilen görüş de budur. Tamam? Evlendi ama orada kalmak ne yapmıyor? İstemiyor, mukim sayılmaz. Mev- Şimdi okuyacağım mevzuyla ikisi birbirine karış- karışabilecek şeyler. İki beldede birer zevcesi olan kimse. Burada bir hanımı var, burada bir hanımı var. Van'da bir hanımı var, İzmir'de bir hanımı var. Anladınız mı? İki beldede hanımı var. Bak burada da hanımı vardı ama hanımını alacak, çıkacak oradan. Orada kalmayacak. Evlendiği beldede ne yapmayacak? Kalmayacak. Kendi kalmayacak değil sadece. Ailesi kalmayacak. Toptan alacak, ne yapacak? Çıkacak yani, bir şey yok. Orayla bir bağlantısı yok ki adamın yani. Ama şimdiki mevzuda ne? İki tane hanımı var, iki ayrı şehirde. İki beldede birer zevcesi olan kimse. Bunlardan hangisinin yanına giderse mukim sayılır. Niye? Ailesi orada çünkü. Kökü orada yani. Fakat bunlardan biri vefat eder de. Ve o zaman İş ne yaptı? Bitti. Vefat eder de bulunduğu beldede kendisine ev, bağ, bahçe gibi bir şeyler kalacak olsa oraya gitmekte mukim sayılmaz. Hani hanımı vefat etti, oraya bir daha niye gitsin? Ya bir şeyleri var kalktı gitti. Yok, iş hanımlaydı. Aile hanımlaydı değil mi? Binayla, binayla toprakla değildi, aile hanımlaydı. Hanım vefat etti mesela. O zaman orası vatan aslilikten çıkmış oldu. Fakat bunlardan biri vefat eder de bulunduğu beldede kendisine ev, bağ, bahçe gibi şeyler kalacak olsa oraya gitmekte mukim sayılmaz. Ama şey, yani orada yaşamayı düşünüyorsa ayrı mevzu. Diyelim ki misal olarak söyleyelim, İzmir'de hanımı var, Van'da hanımı var. İzmir'de yaşıyor vatandaş, yani hayat şeyini onun ismi vaktinin çoğunda ve ömrünü İzmir'de geçirmek düşünüyor. Arada sırada Van'a gidiyor mesela diyelim ki. Sonra İzmir'deki hanımı vefat etti. Fark etmez, bu adam hayatını nerede geçirmek istiyor? İzmir'de geçirmek istiyor. Bu adamın vatan aslisi neresidir? İzmir'dir. Ee, fakat bir diğer görüşe göre orası yine onun vatanı sayılacağından mukim olmuş olur. Kişi mukim mi, seferi mi olduğuna dair şüphe ettiğinde. Öyle bir durum oluştu ki acaba ben şimdi seferi miyim, mukim miyim değil mi? Olur insanda böyle. Böyle bir şey olursa ihtiyat namazını tam kılmaktır. Namazını ne yapsın? Aslında bir basamak daha iyisi namazını cemaatle kılsın. Namazını cemaatle kılsın. İmama tabi olduğu zaman zaten dört rekat kılacak. Hiçbir sorun yok. Hiçbir şüphe ne yapmaz? Olmaz. Ama münferit kılması icabette öyle bir durum oluştu. Ne yapsın? Tam kılsın. Şu kadar var ki mukim olan cemaate imamlık yapamaz. Ama imamlık ne yapmasın? Yapmasın. Seferi ise imamlık yapar mı? Yapar. Ama bu tereddütte. Tereddütte olduğu zaman namazını ne yapsın? Tam kıl, tam, ne yapsın? Cemaatle kılsın. Mukim bir imamın arkasında cemaate kılsın. Hiçbir sorun yok o zaman. Ama böyle bir durum yoksa, böyle bir durum yoksa ne yapsın? Namazlarını tam kılsın ama mukim olan cemaate imamlık yapmasın.